Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. İrem sen de söyle kızım.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar son zamanlarda sosyal medyada özellikle Twitter'da ses getiren, insanların aklını karıştıran İrem yapma kızım.
Aşkım elleme buna. Yapma ablacığım.
İnsanların aklını karıştıran bir konuyu açıklığa kavuşturmak için bir video çekiyoruz burada. Özellikle bu çektiğimiz video hem insan sağlığı hem de kendimiz yediğimiz, çocuklarımıza yedirdiğimiz çileklerle alakalı bir video. Avrupa'daki birçok ülkede yapılan deneylerde çileklerin içerisinden çıkan kurttur, böcektir, bu tarzda haşerelerin çıktığını gördük. Biz de bu konuyu ve insanların aklındaki soru işaretini ortadan kaldırmak için bir video çekmeye karar verdik. Video çekmek için bir tas kap, biraz çilek, tuz ve kaşığa ihtiyacımız var. Şimdi videomuzu çekmek için biraz su koyacağım. Ben hemen suyumu dolduruyorum. Marketten aldığım çileği direkt getirip bunun içerisine koyacağım. Ve İrem kızım yapma. İçerisine sadece tuz atacağım. Yaptığım bir şey yok. Siz de görüyorsunuz zaten. Buradan direkt marketten aldığım çilekler.
Aşkım yapma.
İrem dur kızım.
Dur tamam mı ablacığım?
Görüyorsunuz buradan çilekleri alıyorum, koyuyorum. Yani bu çileklerin bu işlemi yaptıktan sonra biraz beklemesi gerekiyor. 20 dakika, yarım saat gibi. Ben videonun başlangıcında sizin gözünüzün önünde bu işlemi yapıyorum ki daha sonrasında yine çekeceğim sizin için. Bu kadar çilek yeterli sanırım. Şöyle. İrem dikkatli ol, düşerse kızım.
Ablacığım ellerini tamam mı?
Şu şekilde
Suyu dökersin.
görüyorsunuz. Sizin önünüzde yapıyorum deneyimi. Ve bu suyu biraz karıştırıyorum. Yapacağım. Şimdi bu yaptığımız deneyde bu çileklerin biraz beklemesi gerekiyor. Videonun birazdan dönüşünde yine biz buradayız. Sonucu da size bildireceğiz. Biz de çok heyecanla bekliyoruz. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat 45 dakika bekledikten sonra çileklerimizin önce suyunu süzüp daha sonrasında ayrı bir tabağa alıp önce çileklerimizin suyunu kontrol edeceğiz. Daha sonra çileklerimize böyle teker teker bakacağız. Yaptığımız deneyde böcek var mı ya da herhangi bir haşere var mı? Şimdi kontrol ediyoruz. Biraz önce suya koyduğum çileklerimi şu şekilde kaşık yardımıyla ayrı bir tabağa alıyorum. Şöyle alıyorum buradan.
Şu anda görünürde bir şey yok. Ama yine de tek tek bakmakta fayda var. Özellikle Twitter'da çok infial yaratıldı bu konuyla ilgili. Haberlere bile çıktı. Biz de bunun üzerine böyle bir video çekme gerekliliği hissettik. Aklımızdaki soruları ve içimizde bulunan kuşkuları gidermek amacıyla şu şekilde suyumuzu kontrol ediyoruz. Görüyorsunuz şu an suda ekstra böcektir ya da meyvelerin üzerine konan sinekler olur ya, o şekilde bir durum yok. Suyumuzu şu şekilde kenara aldıktan sonra şimdi çileklerimize bakıyoruz tek tek. Bunda bir şey gözükmüyor. Şöyle birkaç tane daha inceleyeceğim sizin için. Bunda da bir şey yok. Bizim buradaki amacımız, tek tek bakmaktaki amacımız illa çileklerimizde bir şey bulmak değil. Yaptığımız deneyin amacına ulaşmasını sağlamak. İçimizdeki korkuları gidermek, aklımızdaki soru işaretlerini gidermek. Şöyle birkaç tanesine de bakacağım. Bunda da bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çileklerimiz sağlam çıktı. Herkese teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sağ olun, teşekkürler.